Bugün Ramazan'a özel elmalı tartatin yapacağız efendim. Malzemelerimiz çok pratik. Elma, 1 su bardağı kadar şekerimiz var, 2 yemek kaşığı kadar tereyağımız var, milföy hamurumuz var ve çubuk tarçın cevizim efendim. Fırına girebilir bir tava tercih edin. Burada bir karamel hazırlayacağız aslında. Hiç karıştırmıyoruz. Kendi kendine şeker eriyor kısık ateşte. Biz de elmalarımızın ortasını çıkaralım. Efendim elmalarımızın ortasını çıkardıktan sonra ortadan ikiye ayırmamız gerekiyor. Ocaktan aldım. Birazcık sakinleştirdim. Çünkü kalsa hemen kenarlarından yanacak. Şeker eridikten sonra tereyağını içerisine bırakıyorum. Of aman yarabbim. Elmaları şöyle bırakıyorum. Şöyle güzelce her yerini bulayacağım. Bak işte bu. 2 tane çubuk tarçınım var. Onu da böyle lezzetlenmesi için şöyle bırakıyorum. Ocaktan aldım. Biz tartatinin üst kapağına geldik. Milföy hamuru kullanmanızı <laughs> öneriyorum. 3 tane benim için yeterli olacak. Ve bir merdane yardımıyla açıyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırına nar gibi kızarana kadar gönderiyorum. Şimdi sunum kısmı diyorum efendim. Şöyle elimizi yakmadan inşallah. Yaptım vallahi. Oldu. Lezzeti iki katına çıkartmak istiyorum. Ceviz burada taçlandırdı efendim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.